Gece geç saatlerde bir üniversite binasında güvenlik görevlisi Dil dikkatlice etrafta dolaşır ve bir laboratuvara girer. Bir arkadaşının iyiliği sayesinde kamera kapanır. Dil, son kullanma tarihi geçmiş ilaç kutusundan ilaç çalar. Ertesi gün bu ilacı, anlaşmalarından daha az bir ücretle ödeyen Greg'e satar. Sonrasında Dil, çocukları Matilda ve Noah'ı almak için kayınvalidesi Doris'in evine gider. Doris, Will'e çocukları erken getirmesini hatırlatır. Çünkü Will'in velayeti olmadığını ortaya çıkarır. Arabada Dil çocuklarla bağ kurmaya çalışır, onlara sorular sorar. Matilda mutlu yanıtlar verirken Noah pek konuşkan değildir. Araba radyosu durduğunda, sokakta kontrolünü kaybeden başka bir araç olur ve Dil ondan kaçmak zorunda kalır. Ancak ikinci bir araba gelir ve onların arabasına çarpar. Araç yokuş aşağı yuvarlanarak göle düşer. Su aracı doldurmaya başlar. Dil çocuklarının kaçabilmesi için emniyet kemerlerini çıkarmalarını ister. Onları takip etmeye çalıştığında su onu aşağı iter. Yüzmek zordur ama sonunda su yüzeyine çıkar ve yanında Noah'ı bulur. Matilda ise kıyıda iki polis memuru tarafından hayata döndürülmektedir. Polisler, tüm şehirde elektriklerin kesik olduğunu ve Will'in alnındaki kötü yaradan dolayı hastaneye gitmesi gerektiğini söylerler. Hastanede aile, olandan daha fazla yaralı insan görerek şaşırır. Bazı adamlar bunun terör saldırısı olduğunu düşünür çünkü normal bir elektrik kesintisi araçları etkilemez. Will'in yaraları hafif olduğundan doktorlar en kötü durumda olanlara odaklanır. Böylece Dil kendi yarasını kendisi tedavi eder. Bir kadın mucize hakkında bağırmaya başlar. Dil odaya koşar ve tüm komadaki hastaların uyandığını görür. Sonra Doris'in evine dönerler. Doris telefonların çalışmadığını ve mağazaların kredi kartı kabul etmediğini söyler. Ne yazık ki Will'in tüm nakit parası göldedir. Durum nedeniyle Doris, Will'in evinde kalmasına izin verir. O gece Dil uyuyamaz, oturma odasına gidip çocuklarının ve vefat eden eşinin fotoğraflarına bakar. Doris ona katılır çünkü o da uyuyamamaktadır. Uyku ilaçlarını konuşurlar. Dil kullanmaz çünkü iyileşmekte olan bir bağımlıdır ve Doris ilaçların ona fayda etmediğini söyler. Uyuyan Matilda'yı kontrol ettikten sonra Dil, Noah'ın da uyanık olduğunu görür. Beraber kayan yıldızlara bakarlar ama bunların uydu olduğunu fark ederler. İşe giderken Dil, kasabada kimsenin uyuyamadığını, bu yüzden sokaklarda vakit geçirerek meşgul olmaya çalıştıklarını fark eder. Greg'le karşılaşır. Daha fazla ilaç almak ister ve iki katı ücret vermeye razıdır. Herkes uykusuzlukla başa çıkmak için bir şeyler tüketmektedir ve Greg satmakta çaresizdir. Dil de sonra bir şeyler bulmaya çalışacağını söyler. Üniversiteye vardığında kimseyi bulamaz. Sabah vardiyası bittikten sonra Dil laboratuvara gidip son kullanma tarihi geçmiş ilaçları almak ister. Ancak aniden silahlı askerler tarafından çevrelenir. Dil eski bir onbaşı olduğunu söyleyerek onları geri çekilmeye ikna eder. Doktor Murphy gelir ve Will'in ilaç çaldığını görünce hayal kırıklığına uğrar. Will'in mazeretlerini dinlemek istemez. Murphy ve askerler, elektrik kesintisi nedeniyle kimsenin uyuyamadığı için araştırma merkezi kurduklarını açıklar. Murphy Will'e katılabileceğini söyler ama Dil teklifi reddeder. Ayrılırken Murphy, Brian'a merkezin adresini verir ve ailesini getirmesini ister. Brian, Will'in teklifi kabul etmesi gerektiğini söyler ve uykusuzluğun herkesi nasıl etkileyeceğini açıklar. Halüsinasyonlar, motor becerilerinde bozukluk ve sonunda kalp durması. Şimdiye kadar sadece bir kadın uyuyabilmiş ve o da merkeze araştırma için götürülmüştür. Dil Matilda'nın uyuyorduğunu belirtir, Brian onun ölü olabileceğini düşünür. Endişelenen Dil Doris'in evine koşar ama sadece Noah'ı bulur. Noah Doris'in Matilda'yı kiliseye götürdüğünü söyler.
Dil birçok şey toplar ve Noah kız kardeşini almaya gideceklerini söyler ama tam çıkacaklarken Brian onları engeller. Brian Matilda'nın da araştırma merkezine götürülmesini ister ama Dil reddeder. Dil ve Noah kasabada yürürken Brian onları takip eder. İnsanlar akıllarını yitirmeye başlar ve bu onları şiddetli yapar. Eşyaları yıkıp kavga ederler. Bir çöp kutusunun arkasında bir ceset bulurlar. Dil bunun Şerif olduğunu görünce şok olur. Noah ne olduğunu sorunca Dil, uykusuzluğun insan zihnini yok ettiğini açıklar. Bu sırada Doris, Matilda'yı papazla tanıştırır. Papaz ona uyumasını öğütler, böylece uykusuzlar için bir umut işareti olur. Matilda uyuyunca papaz takipçilerine mucize olduğunu ve enerjinin yayılacağını söyler. Ancak Matilda uyanınca Doris onu dışarı çıkarmaya çalışır. İnsanlar ne zaman kendilerine uyumaya yardım edeceğini sorar ve hatta Tanrı'nın İsa'yı kurtarmak için feda etmesi gibi Matilda'yı feda etmeyi düşünürler. Papaz herkesi sakinleştirmeye çalışırken üçlü gelir ve bir polis ateş etmeye hazırlanır. Papaz yine herkesi yerine oturtmak zorunda kalır. Dil, Matilda'yı alıp gitmek ister ama kalabalık kızın gitmesini istemez ve bir kadın ona yasal olarak Doris'in bakımı altında olduğunu hatırlatır. Gerilim yeniden artmak üzereyken Brian, herkesin kişiliklerinin uykusuzluktan etkilendiğini hatırlatır ve araştırma merkezinden bahseder, bilim insanlarının çözüm bulacağını vaat eder. Papaz Matilda'nın laboratuvara gitmesine izin vermez çünkü denek olacağını düşünür. Brian ise orduyla geri döneceğiyle tehdit eder. Bunun üzerine polis Brian'ı vurur. İnsanlar panik yaparken Doris, Matilda'yı arka kapıdan kaçırır ve kalabalık onları takip eder. Kilisenin diğer odalarını ararlar ve Doris, Matilda'nın kaybolduğunu iddia eder. Noah ormanda buluşmalarını söylerken Dil, kızını yukarı katta saklanırken bulur. Dikkatli hareket etmek zorundadırlar çünkü polis papazı öldürmekle tehdit etmektedir. Şapelde Noah hala Brian'ın cesedinin şokundadır. Cebinde merkezin adresini bulur. Aniden silah sesleri ve çığlıklar duyar ve ailesiyle birleşmek için ormana koşar. En hızlı şekilde koşup bir otoparkta saklanırlar. Noah, Matilda'yı merkeze götürüp tedavi ettirmeleri gerektiğini söyler ama Dil yine reddeder. Ancak Noah, diğer herkes ölürse Matilda'nın dünyada yalnız kalacağını söyleyince fikrini değiştirir. Güvenli hareket etmek için bir araba gerekecektir. Bu yüzden Dil Greg'in garajına gider ve yerde kanlar içinde yatan Greg'i bulur. Greg, iki soyguncu tarafından vurulmuştur. Dil ses çıkardığında adamlar Greg'in ses çıkardığını sanır ve birisi onun kafasına defalarca basarak öldürür. Dil sessizce etrafta dolaşıp kendini savunmak için bir tornavida alırken, adamlar bir araba çalar ve giderler. Dil masadaki tüm anahtarlara bakar ve bir araba seçer. Çocuklarını alır ve yola çıkarlar, yolculuk sırasında Matilda uyuyakalır. Akşam soyguncuların yolda ölü ve çalınan arabanın kaza yapmış halde olduğunu görürler. Dil, soyguncuların Şerif'in rozetini ve silahını çaldığını fark eder. Bu da Şerif'i öldürdükleri anlamına gelir. İkisini alıp arabasına geri döner. Daha sonra mola verdiklerinde Dil, Murphy'nin adamlarının soyguncuları vurduğunu söyler. Murphy ordu psikiyatristidir ve savaş sırasında etik olmayan yöntemlerle insanları işkence yapıp öldürmüş, uyku yoksunluğu da dahil. Murphy, Will'in bağımlılığı nedeniyle işten atıldıktan sonra ona iş bulmasına yardım etmiştir. Noah annesinin endişelerini anlar ama Matilda'yı merkeze götürmek ister. Ertesi gün, çıplak bir grup insan yolu kapatır. Yanlarından geçip Matilda'ya arkadan bakarlar. Birkaç dakika sonra boş bir kasabaya varırlar ve harita bulmak için kütüphanede dururlar.
Dil açıkça sinir krizi geçiriyordur ve ağlayan Matilda'ya bu yeni dünyada hayatta kalmayı öğrenmesi gerektiğini söyler, ona silah kullanmayı öğretir. Matilda yapmak istemez ve Dil hayal kırıklığını hafifletmek için birkaç kitap vurur. Matilda'yı arabaya gönderir ve Noah ile Dil haritaya bakarak merkezi bulmaya çalışır. O sırada birçok mahkum hapishaneden kaçar ve kasabada dolanmaya başlar. Dil pencereden onları görür ve dışarı koşar ama biri Matilda uyurken arabasını çoktan almıştır. Sonra birkaç adam Noah'ı almaya çalışır. Dil yere ateş ederek onları uzaklaştırır. Maalesef son mermidir ve ikili kaçmaya hazırlanırken arabaları geri gelir. Dodge onlara binmelerini söyler. Kasabadan ayrılırken Dil silahı Dodge'ya doğrultur ve sorgulamaya çalışır. Dikkatleri dağılır ve neredeyse kaza yaparlar ama Noah zamanında uyarır. Dodge aniden arabayı durdurur. Will'den silahı alır. Dil mermisi olmadığını söyler. Dodge anahtarları alır ve yanan bir çiftliği araştırmaya gider. Yeni kıyafetler bulur ve giyinir. Noah onlara bir tedavi bulmaya çalıştıklarını söyler. Dil bu arada Matilda'ya diğer araçlardan nasıl benzin alınacağını öğretir. Dodge geri dönünce Will'e silahı verir ve kendisi de tedavi istediği için onları merkeze götürmeyi kabul eder. Akşam Dil, Matilda'ya direksiyonu verir ve ona araba kullanmayı öğretir. Ancak yol, çöplerden yapılmış bir piramit ve üzerine oturmuş bir adam yüzünden kapanmıştır. Ağaçların yanında vahşiler insanları yakalamış, kanlarını almak için ters asmışlardır. Korkmuş Dil hemen direksiyonu devralır ve kaçmaya çalışır ama araba çöpe çarpar ve vahşiler camları kırmaya başlar. Dil çöplerin etrafında arabayı hareket ettirirken vahşiler içeri ulaşmaya çalışır. Aile onları uzak tutmak için savaşır. Bir kadın Matilda'nın saçından tutunca Noah tornavidayla kadının kolunu bıçaklar, kadın bırakır. Bazıları Jill'i yakalar ve neredeyse dışarı çıkarır ama o sırada Matilda gaza basar ve sonunda kaçarlar. Vahşiler bir süre peşlerinden koşar ama araba çok hızlıdır. Birkaç saat sonra grup ormanda merkezin ışıklarını görür. Aile arabadan iner, Dodge'ya veda eder. Dodge arabayla yalnız gider. Yol kenarında eski bir kulübe vardır. Dil çocuklara orada beklemelerini söyler ve önce merkezin güvenliğini kontrol etmek için gider. Bir nehirde serinlendikten sonra Dil merkeze yaklaşır ve askerlerin akıllarını korumak için iğne yaptırdığını fark eder. Görünmeden geçmek için bir kamyonun köprüyü geçmesini bekler ve merdivenlerde birkaç mermi bulur. Görevliler arkasını dönüp içeri girdikten sonra Dil gizlice içeri sızmayı başarır ve üniversitede kullandıkları aynı şifreyi kullanarak laboratuvara girer. Fark edilmemek için laboratuvar önlüğü giyer. Sonraki odada uyuyan kadını bulur ve diğer doktorun kan örnekleri için burada olduğunu düşündüğünü görür. Dil kan örneklerini alırken kadının kolundaki yarayı fark eder, bunun defalarca iğne yapıldığını gösterir. Kadın şikayet eder. Dil ona yardım edeceğine söz verir ama aynı zamanda herkes ölürse Matilda'ya bakmasını ister. Kafası karışık kadın, neden uyuyabildiğini anlamadığını çünkü aylar önce öleceği söylenmiş olduğunu söyler. O sırada Murphy Jill'i bulur ve Brian ile ailesini sorar. Dil üniversiteden ayrıldıktan sonra Brian'ı görmediğini söyler. Murphy, henüz bir tedavi olmadığını ama askerlerin aldığı zihin açıklığını artıran bir kokteyl geliştirdiğini açıklar. Fakat bu kokteyl bazı nörolojik hasarlara neden olmaktadır. Murphy Jill'i sarılır ve yardım ettiği için mutlu olduğunu ama umudunu kaybetmek üzere gibi olduğunu söyler. Sonra Dil binadan çıkar, merdivenlerde oturup ağlar, insanlığın bittiğini düşünür. Aniden gökyüzünde işaret fişekleri görür ve Dodge, Matilda ile Noah ile arabada görünür. Dil onlara koşmaya çalışır ama bir asker hemen onu yakalar.
Tüm korumalar ateş etmeye hazırlanırken Matilda onlara uyuyabildiğini söyler. Sabah doktorlar Murphy ve Katz Matilda'ya bu deneylerle insanlara yardım edeceğini söyler. Matilda, kafası açılmış ama hala yaşayan bir maymun keşfeder. Katz maymunu anesteziyle uyutmaya çalışırken Matilda maymunun elini tutar ama anestezi işe yaramaz. Matilda'nın beyin aktivitesini maymununkine karşılaştırmak isterler ve anesteziyi Matilda'ya denerler, o hemen uyur. Murphy, Jill'i kontrol eder. Dil uykusuzluktan dolayı kilitli tutulmakta ve başı dönmektedir. Murphy, uykusuzluğun muhtemelen beyinlerin manyetik yapısını etkileyen bir güneş patlamasından kaynaklandığını söyler. Dil kızının özgürlüğü için yalvarır ama Murphy insanlığın hayatta kalmasının kıza bağlı olduğunu belirtir. Askerler Dodge'ın elektrikçi olduğunu öğrenir ve ona bir kokteyl iğnesi yaparlar. Laboratuvarda Matilda, uyuyan kadının nefes almayı kestiğini fark eder. Katz defibrilatör kullanır ama fayda etmez, kadın ölür. Murphy, Noah'ı getirip beyin aktivitesini Matilda ile karşılaştırmasını söyler. Dil ise halüsinasyon görmeye başlar. Noah karşısında belirir ve çocuklarını başkalarına bırakmaya güvenmekle suçlar, sonra boğmaya başlar. Bıçak çıkarır ama o anda bir asker içeri girer ve gerçek Noah'ı alarak illüzyonu bitirir. Will'in oğlunun hayatı için yalvarması dikkate alınmaz. Dışarıda bir nöbetçi kozalak sanarak el bombası zanneder ve rastgele ateş açar. Silah sesleri diğer askerlerin aklını kaçırmasına ve bilim insanları ile silahlı arkadaşlarını vurmaya başlamasına neden olur. Bir kadın Jill'i eski sevgilisi sanır ve ona ateş eder. Ancak ilk atış başarısız olur ve bir boruya isabet eder. Bu sayede Dil boruyu kırıp kendini serbest bırakır. Noah'ı taşıyan asker de aklını kaybeder ve neredeyse onu öldürür. Dodge zamanında müdahale eder. Adam ne yapmaya çalıştığını anlayınca tekrar deliye döner ve Dodge'ya saldırır, Noah sürünerek uzaklaşır. Dil kaosu atlatmaya çalışırken kapıda bir asker tarafından durdurulur ama meslektaşı tarafından vurularak engellenir. Laboratuvarda Katz, Murphy'ye kokteyl iğnesi yaparken boşuna bir çocuk feda ettiklerini söyler. Dil içeri girince Murphy, kızını götürmesine izin vermeyeceğini ve bir skalpel ile tehdit eder. Aniden Murphy hasta olur ve birkaç saniye içinde ölür. Katz, iğnedeki hava kabarcığını kasıtlı bırakarak onu öldürmüştür. Dil Matilda'yı kurtarır ve Noah'ı aramaya koşarlar. Ancak daha fazla asker çıkıp birbirlerine ateş açınca saklanmak zorunda kalırlar. Sonunda Noah'ı kablolarla oynarken bulurlar, halüsinasyonla balık zanneder. Aniden elektrik çarpar ve Matilda, yerdeki ölü askerlerden kaçınarak defibrilatörü almaya koşar. Dil ve Matilda Noah'ya şok uygular ama kendileri de elektrik çarpar ve bayılırlar. Sabah Matilda uyanır ve annesinin Noah'ın bedenine sarıldığını görür. Ağlayarak onu sallar ve sonunda Noah gözlerini açar, yani uyuyordur. Bir asker aralarında belirir ama tereddüt ettikten sonra gitmelerine izin verir. Sonra aile askeri bir arabaya binmek için hazırlanır. Noah Will'in buraya gelmek istememesinin haklı olduğunu ve çocuklarına önem verdiğini kabul eder. Bu sırada Matilda defibrilatöre bakar ve Noah'ın kalbinin durduğunu, yani öldüğünü ve şok sayesinde geri döndüğünü fark eder. Sonra tekrar uyuyabilmiştir. Matilda, gölde öldüğünü, polislerin onu hayata döndürdüğünü ve uyuyabildiğini düşünür. Uykusuzluktan kurtulmak için hayatlarının sıfırlanması gerektiği sonucuna varır. Dil neredeyse işlevsiz hale geldiği için çocuklar onu göle götürür, suya iter ve ölmesini sağlarlar. Ardından CPR yaparak onu hayata döndürürler.